Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. AllSeen Games olarak bu kanala ilk videomuzu atıyoruz. Yanımda Serap Burak Özbakır var.
Evet Ali, teşekkür ederim. Yani birlikte yaptığımız küçük, yani iki kişilik çalıştığımız için kısa sürede bu kadar bir oyun çıktı. Adı Age of Sivas, Age of War'dan esinlendik. Sivas olarak da birazcık ülkemize, kendimize öznellik katmak istedik. Oyunumuza geçecek olursak böyle bir ayarlar ekledik. Oyundan çık kesinlikle çalışıyor. Değil mi Ali Bey?
Çalışıyor. Denerse videoyu kesmemiz gerekeceği için tıklamıyor şu an. En son çıkış yaptığı kısmını gösteririz onu.
Developer'ımız Ali Bey olduğu için bu tür soruları ona yönlendiriyoruz.
Ayarlarda tuş seçeneğini ayarlayabiliyorsunuz.
Evet, mouse'la kaydırmak istiyorsanız bunu seçiyorsunuz. Benim gibi AD'yi kullanmak istiyorsanız daha kontrollü geliyor. O yüzden.
Müzik sesi çok yüksek olmasın diye müzik sesini biraz kısabilirsin istiyorsan başından önce.
Evet, bu Sivas haritamız. İlçelerimizden esinlendik. Bölgelere ayırdık. Sırayla level tarzında ayarladık. Marketimiz var. Markette özel coinlerimiz var diyebileceğimiz sucuk coinlerimiz var. Bu sucuk coinlerle her bir kahramanımıza artı 15 can veya 5 hasar ekleyebiliyoruz. 3 vardı. 3'ünü de harcadım. Maksimum 3 olarak ayarlanmış.
Evet, maksimum bir karaktere bir skill 3 verebiliyorsunuz. Mesela canı da 3 verebilirsiniz ama hasara mesela maksimum 3. Cana maksimum 3.
Evet, marketimizde Boxer, Tüf Tüf, Kangal, Mamut. Yine oyun içinde göreceğimiz karakterler var. İlk önce Kangal ilçemizden başlıyoruz. Şu an ses fazla geldi. Ses ayarladık. Ayarladık. Şimdi haritamızın uzunluğu bu kadar. Farklı olabilir ama karakterler bu oyun altında biriktiği için olmak gerekiyor. Her karakterin de basılım süresi var çünkü spamlanmasın. Strateji çalışmasını istedim.
Gün döngüsü var oyunda. Age of War'dan farklı olarak.
Aynı zamanda saat de ekledim. Onda da olmadığını düşünüyorum.
Ve kalan gün sayısı var.
Burada karakterleri öldürdükçe öldürme bonusu da alıyoruz. Yani aynı zamanda öldürmek de iyi bir seçenek. Ve bina yapımız da var. Binamız yapıldı. Böyle bir otomatik base koruyucu
Kangal çok basıyorsanız kral olarak pasif kangal üretebiliyorsunuz. Ama da o daha çok uzun vadeli bir alışım için daha çok önerilir. Sonra kazığımız da var.
Evet, kazığımız da yapalım. Böylece koruma altına almış Şimdi olabildiğince adam öldürüp gelişmelere beraber gitmek gerekiyor. Yani evet, oyun daha iyi nasıl olabilirdi sorularının cevabı uygun ama sonuçta bu projeyi güzel bir oyundan ziyade gelişme amaçlı yaptık.
Ve iki kişi olarak da yaptığımız için ve kısa bir vakitte de yaptığımız için sonuçta elimizden bu kadar gelmiş oldu. Ama en başta yapsaydık kesin daha iyi olurdu.
Ya bir de şöyle bir şey var. Projelerin başında belli edilmediği sürece sonradan değiştirmek bir şeyleri kökten aşırı zor olabiliyor.
Kazığımızı gösterebiliriz.
Bakın burada bir büyücü var. Diyor. Şöyle birazcık daha sonra
Sebebi yukarıdaki fiyat değişiminin anlaşıldığını umuyorum. 3 para değil 30 para kesti.
130 Koyuyorum 100'e düştü. 3 yazıyor.
Çok büyük bir kazık.
Bunu da gidemedik biliyorsun.
Kral Kulesi'ne bir uçuralım. Bir Kral Kulesi patlar mı peki? Oo bak onun da üstünde barbar. Görüyor musun?
O ward olunca ne oluyor peki?
Kangal geliyor.
Vay be.
Pasif kangal geliri. Sivas'ımızın ünlü köpeği.
Peki bu gün süresi bitince ne elde ediyoruz veya ne kaybediyoruz?
Bu tur kaybetmiş oluyorsun. Bu tur yeniden başlaman gerekiyor.
Süremiz 10 gün yani.
Evet. Ve gün ne kadar artırsak o kadar sucuk kazanıyoruz. O yüzden olabildiğince kısa sürede bitirmek önemli. Şimdi mesela gün bitmek üzere. Yarın bitirebilirsen oyunu bir sucuk alabilir sadece. Bir sucuğu heba etmiş olduk.
Siz de yani bu köyü nasıl kazanırız izlediyseniz.
Evet, hızlı bitirmeye özen gösterebilirsin. Bir kangalın arkasına 4 yerleştirebilirken mamutun arkasına sadece bir tane yerleştirebiliyor. Ama mamut daha
Evet, Mamut'u da bir görelim. Mamut'u da hepsini gördüm.
Evet, çok çekişmeli. <laughs> Çok çekişmeli geçiyor. Ya ilerlemek de zor olabiliyor çünkü birazcık karşı taraf da basmayı bırakmıyor yani. Burada yani bizi daha çok savunma pozisyonlarında oldukları için bir zamana da yatabiliyor karşı taraf.
Bari bu tur alamıyorsak diğer şeyleri elden vermeyelim diyorlar. Bu iyi bir fikir. Siz siz olun, sakın bunların oyununa düşmeyin.
Evet, base'lerine dayandık şu anda. İstanbul'un surlarına dayanmışız gibi bir çekişme söz konusu. Evet, ilk vuruşu yaptık Tüftüf'le. Tüftüf'ün mermileri de sonradan açılıyor fark ederseniz. Bu kadar ipliği çizilen bir oyun.
Evet. Kar ipiyle çok zor.
Evet, arkada da görüyorsunuz yani bu oyunun çok net bir kanıtı.
Evet.
Biz yine basmaya devam edelim. Evet, görüyorsunuz dayandık. Bitiyor.
Günde bitiyor. Hadi.
Evet. Gördünüz mü?
6 sucumuz geldi.
Niye altı sucuk geldi peki?
Çünkü 6 gün kalmıştı.
Vay, işte görüyorsunuz. Şimdi hemen bir haritamıza geldik.
Marketimizi kullanalım.
Niye? Kangal'ı ele geçirdik. Bir sonraki şehrimize neymiş? Su şehriymiş.
Hemen geçmeden marketi kullanalım.
Ama hemen de geçebilirsiniz ama niye geçesiniz güçlendirme yaparken? Evet, burada bizim yararımıza sanki hasar yönünden daha mı iyi oluyor bilmiyorum.
Kangalı yandaş olarak kullanacaksan kangala basabilirsin.
Evet, Kangal'a basıyorum. 3 verdim. Ama
Kangal taklidi için ona can verebiliriz.
evet, o da güzel bir taktik.
Ama çok istiyorsan tüftüfe de bir tane can basabilirsin.
Evet, bunlar da ölmesini istiyorum. Birazcık zor olsun istiyorum. Böyle bir stratejiye gittik. Bakalım. Evet, karlı bir harita bizi bekliyor. Sivas'ın sert, insanı mert yapısını oyuna taşıdık.
Bu hava koşullarına herkes dayanamaz.
Adapte olmamız gerekiyor bu hava koşullarına. Biz yine tedbirimizi alalım. Bu karşı taraf nasıl bir tedbirler almış bakalım. Aa, base'lerine görüyorsunuz. İglo'ya çevirmişler. Bu buraya daha yerliler yani. Kardan adam da var. Kardan adam desteğini de almışlar. Evet, ilk savaşlar başladı. İlk kan döküldü.
Moral desteği almak için kardan adamı yapmışlar.
Biz halbuki ilk kurşunu atan olmak istemedik. Diplomasiyle çözmeye çalıştık ama olmadı belli de.
Olmuyor.
Diplomasi biz knockout oldu.
Bu karlı bir harita olduğu için ve iglo olduğu için dayanıklılık yönetmişler ve canları ve hasarları tüm karakterlerin 10 artmış karşı tarafın. Önceki haritaya göre biraz daha zorlanabilirsiniz bu yüzden. Eğer yeterince sucuk alamadıysanız.
Zor şartlar onları savunma moduna geçirmiş. Daha güçlü ve daha dayanıklılar. Bununla ilgili ne demek istersin?
Yani elbette asla istilacı taraf biz değiliz. Biz buraya asıl biz yani buraya demokrasi getirmeye geldik aslında. Demokrasiden bir haber olan topluluklara demokrasi getirmeye geldik.
Çağlar çok eski olduğu için burada çağlar daha mamutların olduğu çağlar.
Evet, yani o zamanlar demokrasiden bir haber olmaları çok normal. Biz günümüz insanıyla
Yani biz günümüz...
Sivas'a çok aslında çağlar öncesinden demokrasinin varlığını kanıtlıyoruz.
Evet.
Bu karşı taraf aynı zamanda bağnazlığı temsil ediyor bize. Sivas'ın önünde tıkayan böyle insanlar işte. Şey. Evet, paramız da hala çok birikmedi. Sanki bu haritada karşıdan daha mı az adam geliyor yoksa kar olduğu için yavaş mı geliyor? Evet, çelişkiler içerisinde.
Daha zaman geçmediği için yavaş geliyor gibi hissediyor olabilirsin. Zaman geçtikçe gelen sayısı arttığı için. Bu haritada seviye bastığın için rahat öldürdüğün için çok büyük seviye etmiş olabilirsin. Ama
Evet, geliştik de aslında. Marketi biliyorum şimdi daha önemli oldu. Arkada da ateşler çat pat patlıyor. Gündüzleri yanmıyor. Düzenleri lazım.
evet,
Geceleri aydınlatmak için kullanmış ışıkları.
evet. Ve ısınmak için de.
Evet, toprak gibi bir faktör de var. Sarıkamış'ı unutmuyoruz. Askerlerimizi soğukta donmasın diye önceden savaş alanı keşfetmiyoruz.
Evet. Öyle bir acı bir daha yaşamasın diye böyle bir önlem aldım.
Evet, mamutumuzun arkasına tüf tüfle, kangalımızın arkasına da tüf tüflülerden koyduk. Genel olarak oyunun mantığı tank arkası uzakçılar daha mantıklı duruyor.
Belki aralarından birileri çok daha iyi bir taktik geliştirebilir. Taktiği şu an uygulamayı kendimize uygun gördük. Olur da daha hızlı bitireceksin ama fark etmiyorsunuz. Bizimle paylaşmayı unutmayın.
Evet, mamutun ölüsünü de gördüğünüz gibi adeta fosile dönüşüyor. Sivas Müzesi'ne giderseniz oradaki mamutlar nereden kaldı derlerse gösterebilirsiniz. İşte bu tür savaşlarda kullanılıyor mamutlar. Antik çağlarda, daha demirin bulunmadığı çağlarda mamutlar kullanılıyor.
Evet, arkadan
Kangal'ın diğer köpeklerden farkı bundan nereden geliyor biliyor musun?
nereden geliyor?
Evrimsel süreçte diğer köpekler hep kedilerle birlikte takılırken bu kangallar mamutlarla takıla takıla kimseleri 3 metre gidebiliyor.
İnanamıyorum sana. Bu arada
Neden?
Kangal'ın onlara verdiği bir güven var. Kangal çok bilinir bir dosttur.
Aa evet. İnsanın varoluşundan beri köpeklerin iyi arkadaşımız var. Onlara sahip çıkalım. Köpeklerin yeri asla sokaklar değil. İşte böyle savaş meselesi.
Sahibini çok iyi korurlar. Neredeyse hiç duymazsınız yani bir kangal olan bir adamın kurtların tarafından yendiğini. Kangal ona öyle bir güven verir ki ve karşı tarafı da korku verir ki dostlara güven, düşmanlara korku.
İşte aynen böyle. Öyle korku insan. Bu arada kralı yapmayı unuttuk herhalde.
Evet, kralı yapalım.
Asla ekonomiden taviz vermeyin. Bedava kangal gücü hayatımda çıkmaz.
Evet, şu an mesela atabilirken bastığınız yerde oradan bedavaya otomatik olarak da çıkabileceksiniz ve
Evet, burada baskı kurmamız gerekiyor. Fark ettiyseniz 6000'in gerisinde kalacağız gibi duruyor.
eğer bir anda atağa çıkamazsak bizim için kötü sonuçlara sebebiyet verebilir.
Yine yarı cana indirmeyi başardık.
Bu hızla gidebilirsek bugün bitirebiliriz belki. Saat 15 olmuş. Gün batıyor.
Arkadan ne kadar ordu geliyor onu bilmiyorum. Sanki baskıyı kurduk gibi hissediyorum. Üstten de baskı kurmaya devam ediyoruz.
Gördüğünüz üzere gün batımında kamp ateşiyle başladı ki soğuyunca yapmak zor oldu diye gün batımında yapıyorlar.
Tankımız da geldi. Biz ses alsam beni korkutuyor beni. Umarım öyle bir savaş burada gelmez.
Evet. Neyse ki savaş daha büyümeden bitti.
Bitti. Evet, şimdi gene geldik haritamıza. Su şehrinden sonra gideceğimiz yeri artık tahmin etmek çok zor değil. Yıldız yerine gideceğiz ve 5'te bütçemiz var.
Sucuk.
Şimdi
Kangal'ın canını fullleyebiliriz.
evet,
Tüftüfe'ye can basabiliriz ya da Mamut'a belki can basabiliriz.
Mamut'a hasar mı daha iyi olur yoksa cam mı diye düşünüyorum. Hasar sanki daha iyi olacak gibi.
Evet, daha hasar daha iyi olabilir. Oran olarak çok daha güçlenebiliyor. Mamut normal tank olduğu için ve hasar düşük olduğu için.
Evet, devam ediyoruz. Burada gördüğünüz üzere ağaçlar full donmuş. Yani hava eksilerin eksilerinde.
Umarım ordularımız bununla başa çıkabilir. Burada bir artık algoritmayı az çok anlayabildiğimiz için biraz hızlı gitmeye çalışacağım. Eğer tabii karşı tarafta beklenmedik olaylar yaşanmazsa.
Oo, bu sarkıtı düşüyor. Ucu ucuna kurtulduk.
Evet bundan bahsediyorum işte. Bundan bahsediyorum. Savaşta ortaya çıkan sesler buzları harekete geçiriyor. Ve bu sarkıtlar biliyorsunuz özellikle günümüzde şehir çatılarından düşünce çok ölümcül vakalara yol açabiliyor. Biz bunlara dikkat çekmek istedik. Adeta sosyal bir mesaj. Sarkıtlar bu oyunumuzda canınız kaç olursa olsun kimin üzerine düşerse tek atıyor. Evet, Kangal gitti maalesef. Can dostlarımızı sarkıtlara kurban gitti.
Her türlü canlıya sıkıntı yaratabiliyor.
Gördünüz, kocaman mamutu, dağ gibi dev mamutu devirdi. Görüyorsunuz. Böyle avantajları da olabilir, dezavantajları da bize de çarpabiliyor çünkü.
Evet, ordu biriktirseniz mesela arada düştüğü için ordunuzu öldürebilir ve boşa gitmiş olabilir ordunuz. O yüzden daha elit ordular bu haritada daha önemli. Çok toplu olmasından da.
Evet, ihtimali azaltmak açısından doğru diyor. Bakın ordumuz vardı, yok olmuş. Belki de neler yaşanmış savaş.
Az
Evet, kıl payına kurtulduk ama birini kaybettik.
bir şehidimiz var.
Evet, maalesef. Artık bu haberlere maruz kalmak istemiyorum Türkiye. Sarkıtlardan bir genç evladımız da kurban gitsin istemiyoruz. Bunlar çağ dışı haberler.
Evet.
Yani mamut çağına gelmişiz. Hala bu olaylar yaşanabiliyor.
Yani siz damınıza dikkat edin.
Evet, gördünüz.
Herhangi bu sarkıtı var mı?
2, 3. Kaç tane can daha alacak bu magandalara?
Eğer çatınızda buz sarkıtı varsa alt tarafı güvence alarak kurtarabilirseniz çok iyi olur. Ama dikkat edin, aşağıda biri yürürse çok kötü sıkıntılara sebep olabilir. O yüzden kimse yokken yapmanızı öneriyorum.
Özel birimler 3 yıldızla belirtilmiş. Bunlar özel olmasının sebebi de Sivas'a özgü olması bu birimlerin galiba. Anladığım kadarıyla.
Sivas'ta özellikle bu bölümde olmaları.
Evet, görüyorsunuz. Yani çok büyük bir ekonomik kaybımız var. Çok büyük. Onlarda da var.
Evet. Arkadan destek sağlıyor.
Zorlu hava koşulları işte. Savaş iki tarafı da yıpratıyor.
Savaş hiç iyi değildir. Ordunuz savaşta değil de müzakereyle halledebilirsiniz. Halletmeye çalışın böyle olayları. Savaş iki tarafı da yıpratır çünkü.
Mesela şöyle düşün, biz bu kadar ekonomiyi başka şeye de harcayabilirdik ama savaşa harcadık ve bir sürü kaybımız var, bir sürü şehitimiz var. Öyle olmayabilir. Mesela sizce kaçıncı günde savaşı bitirebiliriz ve barışa ulaşabiliriz?
Yani bu sarkıtlar işi çok baltalıyor gördüğünüz üzere. Tank dinlemiyor. Zırhçı dinlemiyor. Onlar bize baskı kurmaya başladı yani. Tam surlara dayanacakken geri çekilmek zorunda kalıyor. Asla kabul edebileceğimiz bir durum değil. Tek yapabileceğimiz duaya kaldı artık.
Berat hızlı açılış denemesi yapıyor. Mamutumuzu büyük bir kayba uğratabileceğimiz için burada. Herhangi bir buz tek atabildiği için.
Yani ekonomik o çöküşlere sebebiyet verebileceğimiz bir durum. Ama sanki bu takdir ilahi değilmiş de hep bize çalışıyormuş gibi bu. Yani inşallah işlerine karışılmaz, duvarlanılmaz ama bilemiyorum yani.
Ama öyle demeyelim. Bak mesela karşı tarafa da gidiyor. Ve o kadar
Gidiyor ama hiç tepsi çekiyor sanki.
bak gördüğünüz üzere öldü.
Bize de geliyor. Daha çok aha bu geliyor sanki.
Daha çok adam bastığımız için bize daha görünür olması çok doğal bence.
Yani bilmiyorum, kazanamayacak mıyız yoksa?
Hala iki birimiz var. Bence çok geç değil. Ve karşı tarafa da iyi bir hasar verdiğimizi düşünüyorum.
Ama onlar da sonuçta savunmayı belli bir yerde tutabiliyorlar. Baskı kurmaya geliyor.
Onların ordusu varsa bizim de ordumuz var. Her şey diplomasi olsun. Kangal sucuğu yiyebilmek için.
Bu kangal sucuğun alameti farikası nedir? Niye yemek istiyorsun?
İnsanlar sucuk yemeyi sever. Kim sucuğu hayır diyebilir ki? Barış için en değerli bunlardan biri. Sen olsan sucuk yemez misin? Hadi gel bize sucuk yiyelim, kavga etmeyelim.
Yani üzerime böyle sarkıtların düştüğü, yağmur çamurun içinden çıktığım onca üç savaşın ardından yani. Tarihte de yeri vardır bunun. Büyük Üç Sivas Savaşı diye geçiyor. Tarih kitaplarına da bakabilirsiniz. Tüm bu savaşlar aslında diplomasi için olduğu kadar da büyük sucuk rezervlerini ele geçirmek için yapılmıştır. Tabii o günden bugüne çok büyük sucuk rezervleri kalmadı. Hatta Kayseri'ye falan kaydığı söyleniyor sucuk rezervleri.
Bakalım bu büyük sucuk savaşlarının, 3 büyük sucuk savaşlarının kazananı kim olacak? Kim ateşte yağlı yağlı cız cız sucuk yiyecek? Kim onu mezardan izleyecek? Yani böyle kaliteli, daha kaliteli sucuklar varken bu savaşın keyfini nasıl olmayacak?
Ama şöyle düşün. İlla karşı tarafta savaş oldu diye barışa eriştikten sonra beraber yemeyeceksin diye bir şey yok ki.
Evet, onlar da var kardeşim. Yani ben şahsen bu savaşta ölüp cennete gitsem Allah'ım derdim. Şu savaşın ganimetinin tadına burada bakmamıştım. 2 saniyeliğine çıkayım şu cennetten de.
Bu arada bugün Ramazan ilk günü.
Evet, Ramazan'ın ilk gününün şerefine kazandık.
Evet.
5 tane sucuk elde ettik.
Siz büyük ihtimal bunu sahur saati izleyeceksiniz ki sucuk görünce çok kötü hissetmeyin. Biz de orucu tutuyor. Serhat şu an kendini zor tutuyor. Ne demek istersin Serhat?
Yani sucuğu hak ettik. Ağzımız aynı kangalın ağzından akan sular gibi. Yağ, sucuktan damlayan yağlar ateşi daha da harlıyor. Adeta bu savaşı bizim kalbimize cesareti körüklemesi gibi. Söyleyecek söz bulamıyorum. Ben iftarda bu sucuğu yemeye gidiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
İftarda görüşmek üzere. Bay bay.